Bazılarının söylediği gibi yani. Ön planda bize lazım yani. Doğru. Çok önemli bir şey.
Bir ara vereceğim. Bu arada e, bir e, izleyicimiz sağ olsun e, diyor ki kardeşim dünya dönmüyor. Bunu ispat edecek onlarca delilim var. Ahmet Hocam.
Kim diyor?
Dünya döndü.
Bayağı bir geri gitti hayvan. Yani Kopernik, Galilei, Galilei bir anda
Kapatın televizyonu bence, yatın uyuyun.
Hasan Bey.
İyi.
Soyadını söylemeyeyim, eşe dosta rezil olmasın. Hasan Bey diyor ki dünya dönmüyor kardeşim diyor. Onlarca ispat edecek delili de varmış. Ee,
Efendim Hasan Bey'in dediği doğru. Neden biliyor musun? Her hareket relatiftir.
Doğru.
Dünyayı sen sabit kabul edersin. Bütün kainat onun etrafında hiç itiraz yok.
kainat döner. Evet, aynen. E bu zaten ilk çağlarda, ilk çağlarda inanç bu zaten. Dünyanın merkezi olur.
Hayır bu Sinan çok.
Hayır abi, o da kainatın döndüğünü de bilmiyorlar.
Bak unutma şimdi, Batlamyus sistemiyle giden adamlar var hala. Güneş etrafımızda dönüyor diye kim?
Yok.
Gemiciler.
Önce.
<laughs> Hiç geri adamlar da değiller yani. Bütün gemiciler öyle güneş dönüyor diye seyrediyorlar.
Doğru.
Dünyayı dolaşıyor adam transatlantik.
Ee, çok miktarda soru var. Diyorlar ki